Evet, gelebilir sorularımızda yine bir yakışıklı soru. Verilenlere göre B'nin çözüm aralığı. Bak burada mutlak değerin içerisine bir A koymuş. 3'ten küçük. B eşittir 2A artı 1'dir diyor. Yani aslında senden istediği şey şu. Şimdi B'nin çözüm aralığı diyor ya. Yani şöyle bir eşitsizliğin ortasına B'yi koy. Artık buralar her neyse. Bunu soruyor sana. Bunun için ne yapalım? Bak mutlak değer eğer bir sayıdan küçükse abi bunun bir artılısı bir eksilisi arasına şu içindekini yerleştiriyorduk. Yalnız burada şimdi A var da aslında senden istediği şey buraya B'yi yerleştir diyor. Nasıl yerleştireceksin? Tabii ki şu iç kısmı buraya benzeterek. Ha, onu nasıl yapalım? Bak 2A diyor ya. Gelin şöyle bir şey yapalım. Her tarafı bir 2 ile çarpalım. Çarparsak şurası eksi 6 yapar. Burası 2A. Her tarafına dağıtıyor. Bak şöyle 6 dedik. Bir de neyimiz var? Artı 1 değil mi? Ekleyelim abi bu arkadaşı da. Şöyle artı 1'leri ekliyoruz. Buradan eksi 5 devam ediyorum. Şurası 2A artı 1 yaptı. Buradan da 7. Bak şu kısım B'nin aynısı oldu değil mi? O zaman ne yapıyorsun abi? Bunu kaldırıyorsun. Hop 5'i yerleştiriyorsun. Yani en son görüntün şu oldu. Cevap şıklarının arası gelir. Eksi 5 kapalı aralık, 7 kapalı aralık. Cevabımız budur.